Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Puppet oyunuyla beraberiz. Şimdi arkamızda gördüğünüz gibi Puppet arkadaşımız var. Yani Puppet arkadaşımızın yaptığından pek emin değilim. Beni de öldürmüyor. Büyük ihtimalle kaçmayalım diye kapıdaki şeyleri tutuyor arkadaşlar. Bu yüzden hiçbirimizi yakalamakla uğraşmıyor. Ee, bu yüzden böyle bekliyoruz. E, yanından dibinden geçsek bile yakalamıyor. Puppet arkadaşımız yanımıza geldi. Evet. Ve ikinci videomuzdayız arkadaşlar. Önceki videoda e, şey yapmıştık. Growing Up oyununu oynamıştık. onuncu levele kadar gelmiştik. Onda birazcık mola verdim arkada. Aa, mermi var. Silah kimde? Ama şu anda çok hile var ya. Hile bu hile. Oo arkadaşlar, bomba şey buldum. Silah. Ben ondan değil bundan korktum ya. Spiderman mısın nesin? Neyse, pek aram yok. Süper kahramanlar. Bir Wonder Woman bir de Spider var. Batman falan. Arkadaşlar gelmeye başladı. Bu yüzden hemen bir mermi almam lazım. Hemen aldım mermiyi. Dikkatli olmam lazım. Ve yirmi saniye yok. Bir tane daha mermi bulursam harika olur. Mermi neredesin? Bu altı saniyesi kalmış. Ne ara? Siz ne yapıyorsunuz burada? Kalbim diye atıyor. Geliyor mu Puppet ya? Puppet. Ben Puppet diyorum. Adı büyük ihtimalle Puppet değildir de ben pek bilmiyorum, Puppet diyorum ben. Puppet deyince birçoğunuzun aklına belki Puppet geliyordur. Arkadaşlar Puppet deyince aklınıza ilk ne geldi? Hemen onları lütfen yorumlara yazın. Puppet mi? Başka bir şey mi? Ya ben bundan korkuyorum. Puppet'ten daha korkuyorum. Puppet en azından tatlı durmuş ya. Al bu Puppet. Kurabiye böyle mavili bir canavar vardı ya. Pofuduk. Nerede dostum? Ya ben korkuyorum. Aa, oralarda aşağılarda geziniyor. Şimdi biz ölmeye gidiyor. Bu ölmeye gidiyor. Salak, ölmeye neden gidiyorsun sen? Gel burada. Aa, buranın kapısı açılmış boşuna. Ama şu anda eğer Puppet arkamızdan... Tamam, burası açıldı. Bu arada böyle de namaz kılınıyor. Ha, namaz kılıyorum. Harika, turuncu anahtarı bulduk. Hemen alalım. Silahı buraya bıraktım. Pek doğru bir seçim mi onu bilemiyorum. Ama Puppet buraya gelirse şu anda harbi çok yanlış şeyler olabilir.
Sen de mi namaz kılıyorsun? Namaz kıl, dua et bizim için. Ha, namazın bitmiş, dua etmişsindir umarım. Senin burada ne işin var? Yana gelin. Ben korkmuyorum. Neden kalbim diye atıyor peki? Bu arada babamın ve kardeşimin sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Sesler neden var peki? Puppet aşağıda mı? E, en aşağıda ben buradayken neden Puppet sesi geliyor bana? Buradan aşağı inersem ölürüm. Herhalde turuncu anahtarla işlerini bitirmişler arkadaşlar. Bu yüzden turuncu anahtar yerine başka anahtarlara gidiyor. Bize sarı anahtar lazım. Ne yaptın sen? Tamam arkadaşlar. Bu adam Robux olduğu için birazcık bundan ümidim var. Bakayım. Ay. Kalkalım ayağa. Aa, kalk ayağa. Namaz kılayım ya. Yani namaz kılmak. Arkadaşlar namaz kılmak güzel. Namaz, namazınızı kılın. Abdest alın. Allah. Çık çık. Ne oldu? Korkudan yatakta mı namaz kılıyorsun? Devam edelim arkadaşlar biz. Ay, ben çok korkuyorum. Nerede bu? Puppet nerede Puppet? Pit. Peki bu kurabiye adam değil miydi? Şunun mavisi kurabiye adamdı yani. Şunun mavisi kurabiye adamdı. Size daha güzel bir fotoğrafını göstereyim. Ama burada da şaşırmış. Bunun mavisi kurabiye adamdı. Ama neden şimdi katil kurabiye adam oldu? Neden sen Puppet oldun? Neden he? Bu ne? Bu bizi helikopterle öldürme şekli mi? Her neyse. elli saniyemiz kalmış arkadaşlar. Herhalde sadece ben hayatta kaldım şu anda. Ama Puppet'in evinde verilen sürede çıkamazsak arkadaşlar ölüyoruz. Evet, doğru söylüyorum. Yani öleyim de kurtulayım diyorum yani. Başka birileri yani. Boş boş gezmiyorum arkadaşlar. Ne sarın birazdan gelecek. Allah'ım ne koruyorum, elimde turuncu anahtar var zaten. Sarı anahtarı bulamazsak kötü olur. E bu turuncu has turuncu has sarı. Ne yani, bunun üstüne damla damla böyle mi açayım? Uçları da aynı, kilitleri de aynı ama renkleri önemli. Ne alaka bu? İyi, ben bunu sarı renge boyayayım. Açayım kapıyı. Aha, silah. Arkadaşlar üç saniye kaldı. Bu yüzden ben aşağı iniyorum. Hadi gel Puppet öldür beni şimdi. Game over arkadaşlar. Maalesef ki Puppet kazandı. Hatta size şöyle göstereyim. Game over diyor zaten. Fark ettiniz.
Evet, dördüncü level. Diyecektim, daha önce oynamıştım. Yani uzun zaman önce. Evet. Kaçamadık, öldük dedi. Çünkü arkadaşlar eğer verilen süre, sürede Puppet öldürürse veya Puppet'in evinden kaçamazsak e, ölmüş oluyoruz. beş lira kazanmışlar, kazanmışım. Bir de on on kazanmışım. Ya Allah'ım, Robux'lu oluyorsun. Şu sarı yazan kişi Robux istiyor. Bunu anlamıyorum. Ama neden bu kadar? Arkadaşlar bir de bana bakıyor. Neden böyle şeyler yapıyorsun? Sarı. House diyorum arkadaşlar. Ben çünkü house'u seviyorum. Yani ev demek house. Biraz daha diyor, diyor bilmiyorum. Neyse sürekli bir şey yok. Orası bir saniye diyor. Zaten görmüşüm olmuş. Burada da evimiz var. Buraya işte. Ama neden öyle yaptığını bilmiyorum. Orasını anlatıyorum. Neyse biz devam edelim. Ama arabamıza binmişiz gelmişiz. Um, parti burada diyor sonra. Herkes nerede diyor. Ee, içeriye gelin tarzı şeyler diyor sanırım. Geliyor sonra biz buraya kilitleniyoruz. Al. Bunun kuzenleri kaçırdı bizi. Neden peki? Bizim ne suçum? Serhat'ın yanından geçtim ya. İçim gitti. Harika. Tahtayı buldum. Tahta senin ne işine yarayacak derseniz yukarıdaki yere koyacağım. Zaten Piggy oynayanlar zaten Puppet'i de çözmüştür az olsa da. Oo. Ah. Kuzen değil kendisi geldi. Kuzenine beni soruyor. Arkadaşlar yukarıya geliyor. <gasps> Aşağı eğilmelik bir yer bulamazsak biz öldük. Ha. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Böyle. Aa, arkadaşlar arkadaşım um, kendisini izleyeceğim. Um, çünkü o benim, aa, o da ölmüş herhalde. İyi o zaman gelin arkadaşlar Puppet'i izleyelim.
Ya dibinde herkesin, ne istiyorsun onlardan? Herkese bakıyorum teker teker. Neyse arkadaşlar, bugün de video bu kadardı. Öldük zaten. Hepinize görüşürüz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.